Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı belirteçle yani zarfla sağlanmamıştır? Öncelikle şu bilgilerimizi hatırlayalım. Yüklemlere sorulacak nasıl, ne kadar, ne zaman, niçin, neden, neye ve ne soruları soru zarfı görevinde kullanılmış olur. Ancak bunların içerisinde nasıl ve ne kadar sorularının sorulduğu yüklemin veya söz öbeğinin fiil ya da fiilimsi olması gerekir. Çünkü nasıl ya da ne kadar sorusu isimlere sorulduğunda soru sıfatı olur. Ayrıca neden, neye ve ne sorularının da niçin anlamını karşılaması gerekir. Bir cümlede soru anlamının zarfla sağlanabilmesi için öncelikle cümlede bir soru zarfının olması ve cümlede mi soru ekinin olmaması gerekir. Çünkü mi soru ekinin olduğu cümlelerde soru anlamı daima mi soru ekiyle sağlanmış olur. Bunun yanında ne sözcüğü nasıl ya da hangi anlamlarından birini karşıladığında soru sıfatı olur. Bunu niçin anlamına gelen ne sözcüğüyle yani ne sorusuyla karıştırmamak gerekir arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Üst katta oturan öğrencilerin okulları ne zaman tatil edilecekmiş? Şimdi gördüğünüz gibi cümlede ne zaman sorusu var. Bu bir soru zarfıdır ve cümlede mi soru eki de yok. Dolayısıyla bu cümlede soru anlamı zarfla sağlanmış olur arkadaşlar. Ders çalışmaları gereken saatte ne boş boş geziyor bu çocuklar? Buradaki ne sorusu niçin anlamını karşıladığı için bir soru zarfıdır arkadaşlar. Ve cümlede de gördüğünüz gibi mi soru eki yok. Dolayısıyla bu cümlede de soru anlamı soru zarfıyla sağlanmış olur. Çocukların rol alacağı oyunun sahneleneceği salon ne taraftaydı? Buradaki ne sorusu hangi anlamını karşılamaktadır ve bir isme yöneltilmiştir. İsimlere sorulan hangi sorusu daima soru sıfatı olur. Ne sözcüğü de hangi anlamını karşıladığı için burada soru sıfatı görevindedir ve cümlede mi soru eki olmadığı için bu cümlede soru anlamı soru sıfatıyla sağlanmış olur. Dolayısıyla bizim cevabımız da C seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Onları bu zor anlarında yalnız bırakmanın yanlış olduğunu neden akıl edemediniz? Burada geçen neden sorusu niçin anlamını karşıladığı için soru zarfı görevindedir ve cümlede de mi soru eki olmadığı için soru anlamı zarfla sağlanmıştır. Mantık yürütme gerektiren bu karmaşık konulara nasıl çalışmalıyız? Burada geçen nasıl sözcüğü, nasıl sorusu bir fiile yöneltilmiştir. Fiillere ya da fiilimsilere yöneltilen nasıl sorusu soru zarfı olur. Burada bir soru zarfı var ve cümlede de mi soru eki yok. Dolayısıyla bu cümlede de soru anlamı soru zarfıyla sağlanmış olur. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.